Welcome. How are you? Türkiye'mizin gururu top artık Avusturya'nın başkenti Viyana'da. Evet görmüş olduğunuz gibi gururumuz Viyana'da. Elbette yerli ve milli aracımız e, Türkiye'de olduğu gibi yurt dışındaki vatandaşlarımızın da ilgisi var. Dünyada herkesin ilgisi var. E, top Viyana'ya geldiği günden bu yana dünden bu yana eee Viyanalıların da Avusturyalıların da çok ilgi gösterdiğini arkadaşlarımız e, söylediler. Bu bizim için gurur. Ama artık Türkiye otomobilinde yapıyor, savaş uçağında yapıyor, insansız savaş araçlarının, sihaların en iyisini yapıyor, her şeyin en iyisini yapıyor. Bu millete, bu devlete e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci aslında Türkiye yüzyılında her şeyin en iyisi yakacak. Gel lan haydi çocuklar bakalım yavaş gidin de bir araba görsün Allah araba ben de Allah hemen dol